Bak Emin Bey kayıt yapabilirsin.
Bu adamlar.
Vallahi işte gel bak göstereyim. Ev sahibinin yanına gittim.
Buyurun. Heh.
Dedim ya arkadaş böyle böyle bak yarın dedim dadanacaklar oraya. İçeride ateş yakacaklar, ev yanar, şu olur bu olur. E, enişteyi söyleyeyim dedi. Duvar örverin bari dedim onun önünü şöyle bir.
Heh.
Gelecekler daha. Oradan iki tane kapı gitti. Parktan.
Parkın kapılarını çalmışlar değil mi?
Dört tane. Dört tane. İki tane üstten, iki tane alttan.
E neyle gelmiş bunlar?
Bunlar gece bilmiyoruz ki abi neyle geldiklerini.
Bu evin kapısı mıydı bu?
Bu işte iki tane kapı vardı burada. İki kanat. Vallahi kaç defa telle bağladım, demirle bağladım, bağladım. Zinciri de söktüler götürdüler gittiler.
Heh.
Sonra kapılar geldi sıra. <laughs> Arkadaşımın da evi burası. Çok oldu buradan göçeli.
Yani hırsız kapı mı çaldı?
Çalmış işte. Yok. Sahibi. Ya abi eller de el arabası gibi bir şeyler yok mu ya? Hı. Buradan sök orayı tak. Yazın olmaz bu işler pek buralarda da ben elli senedir burada oturuyorum. Oraları kapattırdık. Oradan giriyorlar diye. Bu sefer kapı gitti. Alt alta. Altı demiri soktum takıdak çıkaralım. Bu da öyle, o da öyle. Bir kişi, üç kişi.
Çok şaşırtıcı bir durum değil mi?
Tabii canım kapı neticede bu arkadaş bu sıra bu, bunlara mı geldi ya?
Çık çık elini.
Kapattık abi kapağı.
Ne zaman gitmiş kapaklar?
Onu bilmiyoruz abi. Bize de bugün söylendi.
Bu gece mi?
Çalmasınlar diye de beton attık.
Ne yaptınız?
Çalmasınlar diye de beton kapak attık.
Beton mu attınız artık?
Beton kapak attık.
Giden kapının deliği var. Bu oraya giriyor. Bu oraya giriyor. Onlar da o şekilde giriyor. O da öyle. Bak orada iki tane.
Diğer kapılardan mı çalınmış?
Tabii tabii onlar gitmiş. Ulan bakıyorlar bakıyorlar kapılar gidiyor.
Abi bunu götürmek için bayağı kamyon olması lazım ya.
İşte bak diğerleri burada. Oradaki ayağınla beraber gitmiş. Bak.
Abi çok ilginç değil mi?
Vallahi ilginçli cesaret işi yani bu. Ne iştir yani bu sonuç nereye gider bu işin sonu bilmiyorum ben. Yani açık apartman kapısı bulsalar demek ki onu da götürecekler. Şunu gider yakında. İki kişi, üç kişi bunu. Oldu mu?
Söküyorlar götürüyorlar.
Tabii tabii.
Götürdüler gittiler. Hepimizin malı değil mi arkadaş ya?
Baksana.
Yine işte yerleri belli. Ha bunlar ters olsa, yerinde kaynatılsa bu tersten bu aşağıdan yukarı bakacak, bu yukarıdan aşağı bakacak. O zaman çıkmaz.
Abi kasayı bile sökmüş orada.